Yıllar önce Efendi Hazretlerimiz Kaddesallahu sırrahu'ya tarikatla ilgili sualler sormak için yanına gittiğimde tebessüm eder, bana zekice sorular sorman çok hoşuma gidiyor, bunu bırakma derdi. Ben de o gayretle beraber elime kağıdı kalemi alır, mektubatta, Risale-i Kutsiye'de veya Seyr-i Sülük'te içimizde ukde olabilecek bazı sualleri sorup cevabını not ederdi. Şeyhimiz Hasan Efendi Hazretleri de beni de o sualler sorulacağı zaman çağır da ben de duymak istiyorum dediğinde ona da haber etmiştim. Ama gelir o benden daha zekice, akıllıca, daha derin sorular sorar da ben de beleşe konar hemen hem o güzel soruları hem de cevaplarını anlamasam da not ederim, tarihe not düşerim diye heyecanla beklerdim. Ama Hasan Efendi Hazretlerimiz, Efendi Hazretlerimizin yanına gelince selam verir, kısaca birbirlerinin hal ve hatırlarını sorar ve sonra susardı. Dakikalarca beklerdim. Bir kelime konuşsalar da ben de onu hatıra olarak not etsem diye ama ağızlarını açmazlar, kalpten kalbe konuşurlardı. Ehlullah buyurur ki, Efendi Hazretlerimizden de bu cümleyi duymuştum. Bizim sükutumuzdan bir şey anlamayan, konuşmamızdan hiçbir şey anlamaz derler. Baktım ki bir şey konuşmayacaklar, kulağın bundan nasibi yok, belki ben de hissedar olurum diye ben de gözümü yumup onların yanında sessizce kalmaya çalıştım. İşte aşıkların birbiriyle muamelesi bizim gibi avamların anlaşmasına benzemez. Onun için ehlullah birçok şeyi susarak anlatırlar. Onlara küfredilir, onlara hakaret edilir, onlara mecnun denilir, onlara şair denilir, onlara kahin denilir. Susmayı tercih ederler. Bazıları susmanın cevap olduğunu anlamaz. Çünkü cuhela için tek iletişim şekli vardır. Tek cevap şekli vardır. O da kelimelerle olandır. Ama büyükler der ki rubbe sükutin eblegu min kelami. Nice suskunluklar vardır ki konuşmalardan çok daha beliğdir. Çok daha fasihtir. Çünkü susmak iyi niyetli insanlara iyi şeyler, kötü niyetli insanlara kötü şeyler anlatır. Çünkü susmak sadıklara sıdık, hainlere ihanet öğretir. Çünkü susmak edepsizlere edepsizlik, edeplilere de edep tarif eder. Allah Celle Celaluhu yerinde konuşup yerinde susma kabiliyetini bizlere ikram eylesin diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.